Oğlum ne pahalı ne değil ben anlamıyorum ki. Hayır yani şimdi kaybolmuş durumdayım. Bir ürün alıyorum. Bundan kazıklandım mı? İyi bir fiyata mı aldım belli değil ya.
Yok çok haklısın çünkü az önce ben dev indirim diye bir mağazaya girdim. Mağazada bir pantolon 900 liraydı. Şimdi indirimli olan pantolon 900 liraysa indirimsiz olan ne?
Ya da nedir normal? Fiyat diye biçtiklerimiz mi normal? Yoksa bize biçilen fiyatlar mı normal?
Pişt, pişt, pişt Fikri.
Ha.
Sen iyi değilsin bir tanem. Sen bir kendine gelsen. Bir gitti kafa.
Ay neyse ne ya. Tamam her şey zam geldi de abi bizim de maaşlara zam geldi ya.
O da doğru.
Geldi.
Doğru.
Tabii.
Maaşlar arttı.
Zam geldi.
Abicim o yüzden artık 200 lirayı 50 lira gibi düşüneceğiz.
Ha.
50 lirayı ne gibi düşüneceğiz?
50 lirayı da 10 lira gibi düşün. Evet.
10 lira yine gibi düşüneceğiz.
10 lirayı artık düşünme.
Peki 1 lirayı ne gibi düşüneceğiz?
Ne bileyim la ben. Özgür Demirtaş mıyım oğlum ben? Allah'ını seversen bir benzetme yaptık, soru üstüne soru geliyor.